Arkadaşlar bugün almış olduğumuz taş boyama yapacağız. Şimdi görmüş olduğunuz gibi içinden çıkan şeylerin, burada içinden çıkan taşlarımız ve burada taşlarımızı yapıştıracak şeyimiz var. Ne diyeyim işte pedamımız. Burada boyalarımız var. Burada da fırçamız var. Hadi şimdi başlayalım. İlk önce taşlarımızı açmak yapalım.
Hadi bakalım açalım Elif Adacığım. İçinden nasıl taş çıkacak?
Tamam.
Ablacığım da sana yardım etsin mi?
Arır.
Ablası da geliyor. <laughs>
Evet abla, sana yardım edeyim mi?
Evet bakalım.
Evet.
Bakalım nasıl bir tür taş çıkacak.
Evet.
Evet, çok merak ediyorum.
Denizde topladığımız taşlara benziyor bu daha çok.
Evet.
Hani sahillerde kum yerine genellikle taşlar oluyor.
Evet. Keşke gittiğimizde toplasaydık değil mi?
Evet.
<laughs> Bilemedik.
Genellikle sahillerde kum yerine taş oluyor çünkü, değil mi?
Evet.
Hı hı. Hep
Hadi bakalım.
Ben
Çok güzel taşlar var aslında.
hep taş taş.
Bir dahaki gittiğimizde toplayabiliriz.
bakayım. Evet. Şimdi hepsini dökelim biz. E, boyutlarına falan bakayım.
Ben bence elimizle çıkartalım daha iyi. Bu rengi hiç görmemiştim. Renge benziyor.
Peki ne, peki ne yapacaksınız? Bir fikriniz var mı?
Tozlu biraz çünkü şeyden baykuş, baykuş yapabiliriz aynen.
Bak orada baykuş var. <laughs> Oradan baykuş yapabilirsiniz. <laughs> Kelebek var, değil mi?
Evet. Evet.
Evet, kelebek yapabiliriz.
Kuşlar var. Evet.
Ben zaten kelebek yapacağım. Bir de barık yapacağım. Burada ama ama burada barık yok.
Bir de tozlanmış çünkü galiba bu da sahilden toplanmış.
Elime şöyle
Öyle mi? Taş.
Baksana
elime şöyle şey geldi yani kum.
Ama bence şeydi, bunlar temiz taş ama gelirken kargo ile geldi. Daha doğrusu Elif Ada'nın ve Azra'nın dayısından hediye, değil mi?
Tozlanmış olabilir o yüzden.
Evet.
Hı hı.
O almış. Biz de deneyeceğiz bakalım.
Evet.
Evet.
Evet, ne yapacaksınız?
Evet.
Şimdi ben ilk önce güneş yapacaktım ve güneşten başladım.
Azra, sende fırça yok mu? Bir fırça getirebilirsin ekstra.
Evet. Elif Ada şöyle bir balık yapmayı düşünmüştü ilk önce, bakın.
Burada fırça var. Evet.
Tamam, Elif Ada yapsın o zaman. Azra'nda zaten var.
İlk önce ben ama güneşten başlamak istiyorum. Güneş hangi taş yapsam acaba?
Sen kutuya baktın mı Elif Adacığım? Kutuda neler var?
Ben, ben şöyle alayım.
Bu
Şöyle bir tane örnek vermiş.
Var. Ne güzel örnek yapmışlar kutuda.
Bakın baykuş.
Böyle yapabilir misiniz? Bak bunları da böyle boyamış.
Baykuş bu da arkadaşlar.
Ev yapmış. Bak Elif Adacığım ev yapmış, gördün mü?
hı hı.
Bakın burada baykuşlar dağda ya.
Açacağız abacım ya.
Bence
Abacım nasıl açacağız
Böyle.
Azra'cığım şimdi biz Elif Ada'ya bırakalım. Elif Ada herhalde kendi bir şeyler yapacak.
bilmiyorum. Tabii açamıyorum, açamıyorum.
Senin taş boyamanla da sen bir şeyler yaparsın.
Abacım açamadım.
Açayım mı?
Hı hı.
Bir tanesini de bana ayırın, tamam mı?
Hepsini açalım bence.
Bence de.
Sonra ben de yapmak istiyorum.
Hı, hepsini açacağız, açacağız anneciğim.
Hı hı.
Bence ilk önce sarıyla başlasam çünkü ben ilk önce güneşte başlıyorum ya. O yüzden.
Tamam, aç hadi.
Evet Elif Ada, bir yandan ben.
Ne yapıyorsun Elif Adacığım?
Bir yandan ben de sana yardım edeyim mi?
Güneş. Güneş, güneş yapacaktım.
Hmm, ama çok büyük taş seçmedim sana o güneş için.
Bak şöyle şöyle.
Bence şöyle küçük bir güneş için bunu seçecektin. Ona da güzel bir şeyler yapacaktın.
Bence bence ben güneş için bu iyi dedim.
Peki. Elif Ada'nın.
Hem güneş gibi yuvarlak.
Aa, zaten sen başka bir şey Elif, başka bir şey yapabilirsin.
Yardım et.
Mesela Elif Ada'ya bir tane ev yap bundan. Olur mu Elif Ada?
Ama ben ev yapmak istemez, istemiyordum ki.
Ne istiyorsun peki?
Bak şuraya bir kelebek yapacağım. Sonra buraya bir deniz yapacağım. Buraya da ma masmavi
Ha, sen
Ve burayı da
boyayacağım.
taşları kullanmayacak mısın?
boyayabiliyorum.
Yani kullanacağım.
Hmm, iyi hadi bakalım.
Böyle böyle boyayabiliyormuşuz.
İşte taş boyama. Taşları boyayın <laughs> Bak orada çiçekler falan yapmışlar.
Evet.
Kelebek, evet. Ama işte bu taşlar... Ha, kelebek şöyle olur. Bakın. Şunlarla bir güzel bir kelebek olur şöyle. Gördünüz mü?
Evet. Elif biz de öyle yap.
Ama böyle sade boyamayacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Üzerine dalgalar olacak, hani
Bir de bu planını da boyayabiliyoruz değil mi anne?
desen olacak. Tabii o da boyanabiliyormuş.
Tabii. Ne?
Ama acaba bunu nasıl yapıştıracağız? Taşa.
Şeyle siz boyayın. Yapıştırıcı yapıştırırız. Hiç sıkıntı olmaz.
Abacığım sen sen güneş boyarken ben şey gökyüzü maviye mi boyasam diyorum.
Önce kurusun bunlar.
Boyasam gökyüzünü şöyle maviye boyayacağım.
Hadi bile.
Bak.
Bir şey değil mi?
Bu kurusun.
Şunlardan bulut yapabilir.
Elif Ada şuralarını şöyle şöyle hani şeyler yapabilirsiniz.
Taşları bir de azmış değil mi? Bir tane yaptılar taş.
Hı hı. Yapıştırıcı. Evet. Taşlar az tabii ki. Güzel kullanmak gerekiyor. Ama dediğim gibi kelebek isterseniz o taşı kelebek olarak kullanabilirsiniz. Bundan ev olabilir, uğur böceği olabilir.
Yardım. Evet, Elif da güneş yapıyor.
Sonra ben de denemek istiyorum yani.
Ben de ihtiyacı olunca şöyle bekliyorum.
Ben yapacağım.
Elif da şu an çok güzel bir kelebek yapıyor.
El, kelebek yapacak. Bulut yaptı. <laughs>
Şimdi
Ben de buna bir tane tasarlamak istiyorum bir taşla.
Evet, bir tane tasarla bakalım.
kelebeğimi bu renk yapmak istiyorum.
Ne yapabilirim böyle bir?
Elif Ada tek renge boyamayacağız ama.
Tamam.
Böyle desen desen yapılmış ya, onlar gibi yapalım. Karışık karışık.
Mesela ben
Mesela bir tarafında böyle yap. Böyle farklı şekiller yap, tamam mı? Tek renk boyama bence.
hmm.
Ne dersin? Öyle değil. <laughs>
Hı. Dur bence. Dur dakika.
Ama o zaman renkler karışıyor. Şöyle şöyle mesela dam dalga dalga böyle damga damga yapabilirsin. Böyle fırçaya vurursun.
Ama ben hangi renk yapmak istiyorum?
Şimdi ben bunu
Aynı renk yaparsan zaten resim yapmış olursun. Taşlara ne gerek vardı ki?
yani aynı bunun gibi mesela böyle bakmış bir kelebek yapabilirim. Uğur böceği de yapabilirim belki.
Evet.
Hı hı, ben.
Hadi bakalım, karar ver.
Çünkü sen o böceğin yapımını...
Anneciğim ben bir tane ne bir şey yapacağım ama sürpriz olsun. Onu maviye boyadım.
Tamam. Elif Ada kelebeğini de yaptı.
Evet.
Boyadı. Sonra tutkalımız, bunlar da tutkal almış. Biz daha sonradan fark ettik.
Aynen.
Bunlarla yapıştırılıyormuş.
Ben onu, ben onu şu, şöyle bir şey san. Beyaz bitince O iki beyazı kullanırız diye sandım.
Evet, genellikle beyaz
Evet, ben de
Hı hı.
yapacaklar.
anlamamıştım ama kutuyu okuduktan sonra
Aynen.
Evet.
anladım ki tutkalmış. Onlarla yapıştıracağız. Önce kurusunlar ama değil mi?
Evet, bence de.
Tamam.
Evet. Bir tane uğur böceği yaptık.
Evet, bir tane uğur böceği yapıldı. Burada da bir tane. Azra ne yapmaya çalıştın? <laughs>
Hı, evet. Sen de bir şey yapacaktım. Elif'e de bir de yardım etmem amacıyla bir kuyruk yapacaktım.
Hmm.
Ama şey oldu.
Neyse.
Balık yapacaktım Elif'e.
Bunlarla çok güzel desenler yapılabilir. Evet, güzel şeyler yapılabilir değil mi? Gördük. Bu da bizim uğur böceğimiz kurumaya bırakıldı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kum boyama diyorum. Evet, <laughs> kum boyama değil. Taş boyama da böyle bir şekilde. Eğer siz de merak ettiyseniz ya da hoşunuza gittiyse alıp boyayabilirsiniz.
Bu arada Elif'in resmi de şöyle oldu.
Güzel şeyler yapabilirsiniz.
Evet.
Elif adı için de bir etkinlik oldu değil mi anneciğim?
Hı hı.
Beğendin mi anneciğim?
Ben
Tamam. Ben de beğendim. Sen?
Ben de beğendim.
Evet, daha biz bunlarla güzel tasarımlar yapacağız.
Bir de bunu tutkal olduğunu bilmeseydik mesela e, bu hemen beyaz bitseydi <laughs> yapıştıracaktık.
<laughs> Evet. <laughs> Yapıştırıcı kullanacaktık.
Ha, bu arada bunları yapıştıracağız.
Ama öğrendik. Demek ki neymiş? Önce kutunun üzerindekileri okuyormuşuz. Ne var ne yok öğreniyormuşuz. Daha sonra yapıyormuşuz.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.